Merhaba. Bugün cuma olunca sanırım biraz bekleyeceğiz. Nazlı Mesut Karatepe selamın ha, selam, hayırlı cumalar demiş. Hayırlı cumalar Nazlıcığım, hoş geldin. Hayırlı cumalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nursel Yüksel, hayırlı cumalar canım. Teşekkür ederim. Halime Halime. Hayırlı cumalar. Herkes hoş geldi. Zemzem Alkan, aleyküm selam. Tülay abla, kolay gelsin, hayırlı cumalar canım demiş. Hayırlı cumalar. Halime Halime beni de yazdın mı diyor. Hayırlı cumalar Sümeyye'cim. Halime Halime beni yazdın mı demiş. Ee, bu videoda biraz daha açıklık getireyim. O hangi videoysa onun da bu videomuzun altına like'ını atayım. Ee, şeyini. Ona göre oradaki yazılan herkese, yorum yapılan herkese yazacağım arkadaşlar mutlaka. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Ee, zaten canlı yayında burada da e, herkesin gözünün önünde Amine arkadaşımızın da yapmış olduğu gibi e, canlı yayında da çekilişlerimizi yapacağız. Nazlı Günay beni yazdın mı abla demiş. Ee, Nazlıcığım evet, herkesi e, o videomun söylediğim ataçla yapmış olduğum fiyonk olan videomun altındaki yorum yaptıysanız eğer izledim katıldım diye herkesin ismini oraya yazıyorum. Aynı şekilde sepetimizi atacağız ve orada canlı yayında yapacağız. Nursel Yüksel ne izleyeceğiz anlamadım demiş. Ee, Nursel ablacığım e, bir tane ataçla fiyonk modelim var YouTube kanalımda. O videomun altına izledim katıldım diye yazacağız. Ee, şey yapacağım zaten. Bu video canlı yayından sonra da bu canlı yayın videosunun altına onun e, şeyini atacağım. Oradan o videoyu izleyip onun altına yapacağız. Ee, görüyorsunuz burada bugün yazmalar, makaslarımız var. Bahsetmiş olduğum mezrom da var. Bakın mezromuz çok tatlı. Bu mezroyu soran arkadaşlar vardı. Ne yapacağız ki falan diye. Bu mezroyla ben e, göstermiştim. Yazmaların kenarlarını falan ayarlıyordum ya. O mezrom. Bakın burada çok tatlı bir tavşanımız. Tavşanımızın burnuna bastığımız zaman da kuyruğunu yani mezromuzu topluyor. O tavşan benim demiş Amineciğim. İnşallah Amineciğim çekilişte çıkarsan tabii ki niye olmasın.
Aleykümselam Tuğba'cığım, hoş geldin. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Sümeyye'cim sen de o Hasan ismini bir değiştirsen daha güzel olacak. Herkes Mezro'dan istiyor. İlk başta biraz sanki böyle hani Mezro deyince alay konusu gibi olmuştu. Ne yapacağız ki biz Mezro'yu? Elimizi boyumuzu mu ölçeceğiz falan diye ama şimdi de bakıyorum herkes Mezro'dan istiyor. Çok tatlı değil mi? Hem de çok kullanışlı. Güzel bir mezro. Ee, ipek iplerimiz de bunlar arkadaşlar. Pembe ve yeşil yedi yüz yetmiş üç numara. Ee, en çok kullanılan yeşilden olsun diye söylemiştiniz. Sizin dediğiniz gibi en çok kullanılan yedi yüz yetmiş üç numaralı e, ipi yapıyoruz. İp ve makas istiyorum demiş Nazlı Günay. Tabii ki neden olmasın. Makaslarımız da bunlar. Pembesi ve mavisi var. Bunları da açıp göstereyim. Birçoğumuz görmüşüzdür zaten. Ama dediğim gibi makaslarımız güzel ve tehlikesiz bu şekilde açılıyor. Özellikle çocuğu olan arkadaşlar için hani böyle bir oturup kalk yaparken daha iyi oluyor. Daha tehlikesiz. Sümeyra Kaya Sevda bir şey ver de ne verirsen ver demiş. <laughs> İnşallah. Bunlar da Reyyan'ın yine güzel son çıkan desenlerinden yazma. Arkadaşlar bir kişiye ilk seçtiğimiz bir kişiye yazma ve makas vereceğiz. İkinci kişiye de aynı şekilde makas ve yazma. Üçüncü çıkan arkadaşa da ipek iplerim ve yanında da bu tatlı mezro. Anlaştık mı? Videonun altına sadece izledim ve katıldım yazacaksınız. Ne demiş Nazlı Günay? Leylek makas değil ama güzelmiş. Amine'ye bir sormasın makas kullanıyorum. Acı bana demiş. E, leylek makas da vermiştim. Bir önceki videomda e, çekilişte de ben leylek makas vermiştim zaten. Bu sefer bir değişiklik olsun dedik. Bu makası görenler de çok istedi. E, leylek makas biraz daha tehlikeli. Bu biraz daha tehlikesi az. Daha güzel. Merve Avcı ne demiş? Anam ben üçüncü çıkayım o zaman demiş. Vallahi nasip kısmet artık. Kim nasıl çıkarsa bu şekilde videolarım, videonun altına e, dediğim gibi izledim, katıldım şartını yazmak şartıyla herkesi e, pazartesi günü Allah izin verirse e, pazartesi günü çekiliş yapacağız canlı yayında. E, ismi çıkan ben buradayım diye yazdığı takdirde ona göndereceğim.
Serpil Çift, ben de senin de leylek pembe makasından istiyorum demiş. Ee, Serpil ablacığım, onu da inşallah bir dahaki çekilişimizde de leylek makas yapalım. Ee, şimdi bu gözlük makasları kullanalım. Bir sonraki çekilişte de yine leylek makas isteyen olursa leylek makastan verelim. Merakaya hepsini istiyorum demiş. İnşallah. O zaman etrafındaki kişileri falan daha çok kişi yaz ki daha çok olsun. Sevda hepsini istiyorum, yolla gelsin demiş. İnşallah Amineciğim, tabii ki çekilişte sana çıkarsa niye olmasın? Selam abla, hayırlı cumalar demiş Nagihan. Hayırlı cumalar Nagihan'cığım, hoş geldiniz. Bugün cuma olunca da tabii ki e, şehirlere göre biraz daha bu ezanlar, namaz vakitleri değişiyor. Bu şekilde Amine abla selam, hayırlı cumalar demiş Nagihan. Amineciğim, bakıyorum da hayranların da seni yalnız bırakmıyor. Ay çok güzeller maşallah, hayırlı cumalar demiş. Ee, tanıdık biri. Hayırlı cumalar. Evet, hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Bu yazmalarda zaten ben kendim için almıştım. Ee, sipariş olunca hani yapacaktım. Böyle bir şekilde hani e, şey olsun, çekilişte sizlere vereyim dedim. Reyyan marka, ikisi de güzel, hoş bir yazma. Bu böyle patlıcan moru gibi bir yazma ve pembe bir makas. Bu da pembe bir yazma ve mavi bir gözlük makaslarımızda. Birinden güzel demiş tanıdık biri. Ee, evet canım, e, şey iplerimiz yedi yüz yetmiş üç pembe, en çok kullanılan pembe, e, pardon yeşil, pembe de altı yüz otuz yedi güzel bir pembe. Ben iplere talibim demiş. Ee, Halime Halime hem yaprak sarması yapıyorum hem de sizi izliyorum demiş. Kolay gelsin, afiyet olsun. Tam da mevsiminde yeni çıkmış tazecik yaprak çok da güzel olur. Ben de çok severim. Arkadaşlar e, bu ara biraz internette sorun var, gidip geliyor. Niye böyle oldu bilmiyorum ama. İğnemin eseri selam, geç kaldım demiş. Ee, yok canım, geç kalmadın ama internette bir sıkıntı var sanırım. İnternet gelip gidiyor, o biraz sıkıntılı. Arkadaşlar son bir defa daha toparlayalım. İnternette de sıkıntı, hem de cuma vakti. Herkesin vaktini almamış olayım.
E, bu canlı yayının videosunun altına e, fiyonklu ataçla yapmış olduğum kolay fiyonk modeli var, videosu var. O videoyu izleyip onun altına izledim ve katıldım yazıyorsunuz. E, çekilişe katılmamızın tek şartı bu. Daha sonra pazartesi günü Allah izin verirse, eğer bir aksilik çıkmazsa e, çekilişimizi aynı şekilde canlı yayında yapacağız. İlk çıkan kişiye yazma ve makas, ikinci çıkan kişiye de yazma ve makas, üçüncü kişiye de ipek ipler ve bu tavşanlı mezromuzu vereceğiz. Mezromuz iki taraflı görüyorsunuz. Bu şekilde bunu da tekrardan söylemiş olalım. Abla videonun numarası ne? Ee, altmış sekiz ya da altmış dokuzuncu videoydu Nagihan'cığım sanırım. Bu canlı yayın videosunun altına onun e, linkini atarım. Oradan da bulmanız, o videoyu izlemeniz daha kolay olur. Oradan da ulaşabilirsiniz canım. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Selam aleyküm. Hayırlı cumalar, kolay gelsin. Senin yazmalarını beğendim demiş. Ee, Seray Ayrıç. Ve aleyküm selam. Hayırlı cumalar abla. Teşekkür ederim. Sa- Pazartesi saatini söyle Sevda demiş Amineciğim. Amineciğim e, bir buçuk gibi falan olsun. Öyle ayarlayalım. Pazartesi günü bir buçuk gibi açalım yine. Ee, sabah saatlerinde çocuklar da evde olunca hani herkesin kalkması biraz şey oluyor. Geç saati kahvaltı faslı falan bitsin. Öğlenleyin, öğlen namazından sonra bir buçuk gibi falan e, Allah izin verirse açarım. Canlı yayında buradayım diye yazın arkadaşlar da. Abla canlı dersler var o saatte demiş İnem'in eseri de. Ee, arkadaşlar ama bu şey canlı yayın dersleri de herkesin çocuğun hani sınıfına göre sanki değişiyor canlı yayınlarda. Nasıl yapalım o zaman? Siz bir saat söyleyin, olur mu? Öyle yapalım. Herkes bir fikrini söylesin o zaman. Yine aynı isimleri yazacağını karıştır karıştır yapacaksın değil mi diyor. Artık bilmiyorum. Aynı isimleri yazmayacağım. Herkesin ismini tek yazacağım Amine. Sepette karıştırıp kim çıkarsa artık. İsmi çıkan kişinin canlı yayında olması lazım değil mi diyor Nazlı Mesut. Evet canım. Ee, yoksa hani bu çekilişi yapmamızın, bu canlı yayını açmamızın hiçbir amacı olmaz. Sümeyra Kaya Sevda Instagram hesabın ne demiş? Ee, Sümeyra'cığım Instagram hesabım Sevda Sevda Tapramaz. Sevda Sevda yazarken e, birleşik yazılıyor.
Kırmızı bir gelincik e, örtüm var. Profil resmimde de. Yasemin Aydın ben de katıldım demiş. Aynı isim derken benim gibi aynı çekiliş modelini modeli yani diyor. Amine anlamadım onu ya. Neyse seninle özelden konuşalım da söyle bana. Hayırlı cumalar Esin Yılmaz demiş. Hayırlı cumalar Esin'cim, nerede kaldın? Nazlı Mesut anlaşıldı demiş. Sorusu olan varsa sorunuzu cevaplayalım. Yoksa e, canlı yayınımızı bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi pazartesi günü tekrardan görüşürüz. Bu bakalım tavşanlı çok istenen mezro kime çıkacak? Kız aynı benim tarz yapacaksın değil mi? Onu söylüyor diyorum. Evet evet söyledim ya, aynı Amine'ninki gibi dedim. Çekilişi canlı yayında yapacağız. Eğer burada olan buradayım diyorsa ona vereceğim. Benim e, bu videonun canlı yayının altına da e, söylediğim ataç oyası fiyonk olan kolay fiyonk yapımı var. Ataçlı kolay fiyonk modeli var. Böyle mavili e, bir yazmada. O videonun altına izledim katıldım yazacaksınız arkadaşlar. Onun altına yazan herkesi e, çekilişe dahil edeceğim. Sebahat Öztürk merhaba kolay gelsin demiş. Teşekkür ederiz, merhabalar. Yeni gördüm canlıyı demiş. Esin neredeydin yine, ne yapıyordun kız? Hep sonradan geliyorsun sen. Evet arkadaşlar, ben de çok merak ediyorum. Bu tavşanlı mezro kime çıkacak? Amine aynı senin burnuna benziyor kız. Bastırıyorsun içine giriyor. Arkadaşlar e, bayağı olmuş canlı yayınımızda. Kapatalım. E, pazartesi günü tekrar bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu videonun altına çekilişe katılmak zorunlu olduğunuz, izledim, katıldım diye yazacağınız videonun linkini bırakıyorum. Oradan o videonun altına izledim ve katıldım yazın. Daha sonra çekilişte görüşmek üzere. Şu başım için dua edin hatunlar, bir haftadır çekiyorum demiş Sümeyra Kaya. Ee, şu mübarek cuma günü hürmetine Sümeyra'cığım Rabbim acil şifalar versin. İnşallah bir an önce geçer. Niyetliyim, iğne yapıyorum. Mutfak beni bekliyor ve sizi izliyorum demiş. Nazlı Günay, Allah kabul etsin. Bizleri de duadan unutma inşallah.
Sebahat Öztürk, ben de ilk defa katılıyorum çekilişle, nasıl katılıyorum demiş. Ee, Ataç'la yapılan kolay fiyonk modelim var Sebahat abla. O videonun altına o videoyu izleyip katı, izledim ve katıldım yazıyorsunuz. Daha sonra ben sizin isimlerinizi yazıp pazartesi günü bir buçuk gibi e, bu canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı nurlu cumalar olsun arkadaşlar. Pazartesi günü görüşürüz kısmetse. Hoşça kalın.